Bismillah. Bayram namazı nasıl kılınır diye bir dostumuz sormuş. Sevgili dostlar, senede iki defa bayram namazı var. Bir Ramazan bayramı, bir kurban bayramı. Biz iki bayramda da namazı aynı şekilde kılıyoruz. Bakalım nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Sevgili dostlar, bayram namazı iki rekattır. İmamla beraber eda edilir. Evde kendi başınıza da kılabilirsiniz. Evde ailenizde imamlık yapabilirsiniz. Yazdığınızda olabilirsiniz. Dünyanın bir ucunda olabilirsiniz. Yolda olabilirsiniz. Allah inşallah niyetlerimizi kabul eylesin. Niyet ettim Allah rızası için bayram namazını kılmaya uydum hazır olan imama diyerek Allahu Ekber deyip namaza başlıyoruz. Elleri bağlıyoruz. Hepimiz içimizden Sübhaneke'yi okuyoruz imamla beraber. Subhaneke Allahümme bihamdike ve tebareke ve teala cedduk ve la ilahe gayruk dedikten sonra imam Allahu Ekber deyip elleri yere bırakıyoruz. İmamla beraber Allahu Ekber, elleri yana bırakıyoruz. Allahu Ekber deyip elleri yere bırakacağımız anda ellerimizi bağlıyoruz. Hoca o anda Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra Fatiha okur. Fatiha'dan sonra Kur'an'dan bir sure ya da bir bölüm okur. Ardından rüküye gider. Allahu Ekber, Semiallahu limen hamde, tahiyyatı yapar. Tekrar ayağa kalkar. Ayağa kalkar kalkmaz ikinci rekatta Fatiha suresini okur. Ardından yine Kur'an'dan bir sureyi okur ve ondan sonra sure biter bitmez Allahu Ekber deyip elleri yana bırakıyoruz. Allahu Ekber deyip elleri yere bırakıyoruz. Allahu Ekber deyip elleri yere bırakıyoruz. Dördüncü tekbirde elleri kaldırmadan Allahu Ekber deyip rükuya gidiyoruz. Rükudan sonra secdeleri ve oturmayı yaptıktan sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek namazdan çıkıyoruz. Tahiyyatta Allahümme salli, Allahümme barik dualarını ettehiyyattan sonra okuyup inşallah namazımızı tamamlıyoruz. Sevgili dostlar, namazdan sonra bayram namazı bitmiş olmuyor. Namaz kılıyoruz ama bayramın bir de hutbesi var. Hoca tekbirlerle minbere çıkar ve bayram hutbesini okur. Bayram namazında okunan bu hutbeyi dinlemek de sünnettir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hitap eder, sahabe-i kiram da dinlerdi. Bayram namazı ne zaman kılınır? Bayram namazı güneş doğduktan kırk beş dakika sonra eda edilir. Allah kıldığımız namazları kabul eylesin. Ramazan ve kurban bayramlarındaki namaz aynıdır. Üç tekbir birinci rekatta, dört tekbir ikinci rekatta, toplam yedi tekbir olmak üzere namazımızı eda ediyoruz. Allah da inşallah niyetlerimizi kabul eylesin.